Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki sekiz Kasım haftası akrep ve yükselen akrep burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Başlamadan önce arkadaşlar geçtiğimiz hafta İzmir'de yaşanan deprem dolayısıyla hepimize tekrar tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Allah beterinden saklasın diyelim. Ee, geçtiğimiz hafta ile ilgili en yani ön plana çıkacak etki neydi? Bir hatırlatma yaparak başlayalım. Ee, Boğa burcunda Uranüsyen bir dolunay yaşadık malum. Bu dolunay ani beklenmeyen sarsıcı bir takım etkileri e, ve değişimden korktuğumuz şeyleri gündeme getirebilir, önümüze çıkartabilir. Burada da değişimden korkmamamız ve kendimizi akışa bırakmamız daha doğru olacaktır demiştik. E, diğer taraftan tabii ki hafta genelinde bu Boğa burcu dolunayının etkisi hala sürüyor do-, e, pozisyonda olacak. Dolayısıyla sizin adınıza bu dolunayın gerçekleştiği alan aşk, ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanı olduğu için e, buralarda halledilmemiş, çözümlenmesi gereken bir takım sorunlar, sıkıntılar, problemler varsa bunlar tekrar gündemde olacaktır bu hafta özelinde de. Burada çözülemeyecek kadar kaotik bir takım sorunlar söz konusuysa eğer artık hani e, kopma yaşanması, ayrılık yaşanması ve bu işin geride kalması, geride bırakılması çok daha sağlıklı olacaktır. Değişimden korkmamak gereken bir süre zarfı içerisinde olduğumuzu tekrar hatırlatmış olayım. Diğer taraftan iki sekiz Kasım haftasında başka ne gibi etkiler var? Ee, arkadaşlar aslında e, iyi haber şu ki dört Kasım tarihi itibariyle Merkür Retrosu sona eriyor. E, son üç haftadır Merkür geri hareketteydi hatırlarsanız ve dört Kasım itibariyle artık bu hareketini tamamlayıp ileri harekete başlayacak. Merkür iletişimlerimizi, fikir ve düşünceleri yansıtma şeklimizi, her türlü imzayı, eğitimi, e, sınavları, işte elektroniklerin bozulmasıyla elektronik iletişim aletleri cihazlarını temsil eden bir gezegende. Retro pozisyonda olduğu zamanlarda hep bir takım sorunlar, sıkıntılar, daha önceden çözülmemiş problemler önümüze gelebiliyordu. Karşımızdakileri anlamak, onlara kendimizi anlatabilmek daha zor oluyordu retroda. Şimdi dört Kasım itibariyle bu etki sona eriyor aslına bakarsanız biraz daha toparlanmaya başlayacağımız bir süreç olacaktır diye düşünüyorum. Ancak e, tüm hafta boyunca Merkür'ün Satürn'le stresli etkileşimi de devrede halen. E, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Normalde iki üç günlük bir etki olmasına rağmen bütün haftaya etkisinin yayılmasının sebebi şu. Merkür ileri harekete başlayabilmek için hızını iyice yavaşlatıyor arkadaşlar. Duruyor ve ileri harekete geçiyor. Bu aksiyonu yapmış olduğu derece Satürn'den sert bir etki aldığı derece. Ve hani bu geri geldi, durdu, ileri gitti. Bu normalde bir haftaya yansıyacak bir etki ve bütün hafta boyunca Satürn'den bu stresi hissediyor durumda olacağız. Ne anlam ifade ediyor? Aslında legal olarak dört Kasım'da Merkür Retrosu bitiyor olmasına rağmen biz kendimizi halen Merkür Retrosu'ndaymış gibi hissedebiliriz arkadaşlar. Satürn çünkü engelleyen ve kısıtlayan etkilere sahip bir gezegen. Dolayısıyla Merkür'ün temsil etmiş olduğu alanlarda bir takım kısıtlamalar, sıkıntılar, stresler yaşamamız oldukça doğal olacaktır. Merkür de dediğim gibi gene iletişimlerde yanlış anlaşılmalar, E, ne bileyim adalet, çünkü Merkür Terazi burcunda adaletle ilgili adaletin geç gelmesi, gelememesi, Eğitimsel konular varsa buralarda bir takım kısıtlamalar, sıkıntılar. E, mesela hani sadece akrep burçları için değil bu. E, hali hazırda bir pandemi döneminden geçiyoruz. Rakamsal anlamda yüksek rakamlar var. E, belki eğitime ara verilmesi, eğitimin durdurulması yönünde etkiler de bu hafta içerisinde gündemde olabilir aslında. Ee, sizin adınıza e, ne anlam ifade eder bu? Merkür Terazi burcunda arkadaşlar içinde bulunduğumuz dönemde ve retroyu burada tamamlıyor. Ee, Satürn stresi de zaten buradan kaynaklanıyor. Bu alan sizin adınıza gizli saklı işler, gizli düşmanlar, e, dedikodular, e, in, endişelenmiş olduğunuz meseleler, biraz daha bilinçaltı, psikolojik, psikolojik sağlığı ifade eden bir alan. Merkür bu alanda yer aldığında ve Satürn'den sert bir etki aldığında aslına bakarsanız kendinizi ifade edebilmek sizin için ekstra zor olabilir. Biraz daha depresif hissetme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Buralarda daha önceden çözümlenmemiş bir takım meseleler varsa gündemde olan, onları temizlemeye çalışmak, manevi anlamda kendinizi rahatlatmaya çalışmak çok daha sağlıklı olacaktır. Satürn'ün içinde bulunduğu alansa Oğlak Burcu. Bu alan eğitimler, yetenekli olduğunuz konular, yakın çevreniz, satış, pazarlama, dijital teknoloji konularla alakalı her türlü gelişmeyi ifade eden alan. Dolayısıyla Satürn'ün buradan bir stres uygulaması aslında aklınızda kendinize ait bir proje, bir dijital e, platformdan işte satış ve pazarlama konusunda ilerleyeceğiniz bir iş, yeni bir eğitim, e, seyahatlerle alakalı olan meseleler, yakın çevrenizde çözmeniz gereken iletişimsel problemler. Bunlar varsa e, bunları e, bu hafta özelinde de gene gündeme getirecek, gene çözmeniz için önünüze koyacaktır arkadaşlar. Ancak şunu söyleyebilirim rahatlıkla, dokuz Kasım'la dokuz Kasım'da başlayan önümüzdeki hafta çok daha rahat ve güzel etkileşimlerin olduğu bir haftaya giriş yapacağız arkadaşlar. Hatta sizin burcunuzda bir de yeni ay gerçekleşecek o hafta içerisinde. Dolayısıyla aslında bu iki sekiz haftası biraz böyle araya sıkışmış bir hafta gibi duruyor. Nispeten daha sakin geçirmeye çalışmanız, biraz daha o tekamülü derler değil mi? Hani daha biraz daha sabırla ilerlemeye çalışmanızda fayda olacaktır. Karşınıza çıkan gelişmelerde ani hareket etmek ya da ekstra endişelere kapılmak yerine biraz daha gelişmelerin hangi yönde ilerlediğini görmek, anlamak, ondan sonra harekete geçmek, bunu da dokuz Kasım haftasında yapıyor olmak sizler için çok daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.